Namussuz yolla zenginleşenler, insanların içlerine bu cihazları yerleştirip bilgi alıp aynı zamanda malına, mülküne, namusuna, ırzına konmak için her türlü pisliği yapıp böyle namussuz yolla zenginleşmenin en kolay yolunu bulmuşlar. Yahudiler bunu biliyor. Zaten böyle zenginleştiler. Cihazları teknolojik olarak mesela daha iyi yerlerde de kullanabilirlerdi ama böyle zenginleşmek daha çok hoşlarına gittikleri için olayı bu noktaya getirdiler. İstihbarat da Türkiye'de zaten pisliklere çalışan bir istihbaratımız olduğu için, yani namuslu, şerefli, ahlaklı, onurlu istihbarat olsa zaten benim vücudumda bu cihazlar asla olmazdı. Bütün bunların sonucunda istihbaratın başındaki Hakan Fidan da aynı şekilde bunların bütün pisliklerini bildiği halde hiçbir şey yapmaması, o da Erdoğan'ın ve akrabalarının ne kadar, nerelere, kimlerle bağlantılı olarak neler yapabileceğini gösteriyor. Yazık olan şu çünkü benim gibi bir insanı bu noktada bu şekilde kirleterek, iftira, karalama, her türlü namussuz yaparak, eşini dahi kullanarak ama eşini zaten içinde pislikleşme olmasından